Selamlar sevgili arkadaşlar. Yeni vloguma hoş geldiniz. Umarım hayatınızdaki her şey yolundadır. Umarım kendinizi iyi hissediyorsunuzdur diyerek vloguma başlıyorum. Instagram'dan takip edenler bilir. Yaklaşık bundan on beş gün önce bitirdiğim ve kendime uyguladığım yirmi bir günlük şekersiz ve bunu hatta da aralıklı oruç denilen programı da ekleyerek bir beslenme programı uyguladım. Yani yirmi bir gün boyunca sabah on iki, akşam üzeri altı ve hiçbir şekilde rafine şeker içermeyen gıdalarla beslendim. Bunu neden yaptım, buna ihtiyacım var mıydı diye soracak olursanız, çünkü bununla ilgili çok fazla tepki alıyorum. Aslında amacım zayıflamak değildi. Amacım sadece hayatıma sağlıklı beslenmeyi dahil etmekti. Çok yoğun bir hayatım var. Sürekli bir şeyler yapmak zorundayım ve bunun için de sürekli sabah, öğle, akşam sürekli bir şeyler yemeyi düşünerek vakit geçirmek istemediğim için aslında bu aralıklı oruç şeklindeki beslenme tarzını çok benimsedim. Şu anda da hala yine on bir buçuk, on iki ve altı arası besleniyorum. Şekerle ilgili çok fazla çalışma gördüm. yüz tane diyet bitirdim. yüz tane diyetin pozitif yanları, yani artı yanları ve eksi yanlarını gördüm. Bunun üzerine bu kadar çalışmayı inceledikten sonra zaten isteseniz de o rafine şekeri çok çok fazla tüketemiyorsunuz. Şu anda rafine şeker hiç kullanmıyor muyum? Ya dışarıda tabii ki de arkadaşlarımla buluştuğumda, kahve içtiğimde, tatlı bir şeyler yediğimde illaki tüketiyorum. Ama evde kendi yaptığım şeylerde mümkün olduğu kadar kullanmıyorum. Şu anda yaklaşık sabah, yani normal öğle vakti oldu on iki, kahvaltımı etmedim. Hem de Instagram'a bir reel çekeceğim. Kendime çok güzel böyle kolajenli, yeşillikli, zencefilli, limonlu bir içecek hazırlayıp yanında iki adet yumurta yiyeceğim. Her sabah farklı şeylerle beslenmeye önem gösteriyorum. Yani her sabah kalktığımda peynir, ekmek, domates, işte çay, peynir, ekmek, domates, simit, çay yemek yerine her gün bazen meyve, bazen müsli, değişik değişik şeyler kendim hazırladım. Kahvaltılar tüketiyorum. Vücuduma çok iyi geldiğini düşünüyorum. Ve zaten de asıl söylemek istediğim, sizin kendinize iyi geldiğini düşündüğünüz her yiyecek aslında inanın gerçekten işe yarıyor ve gerçekten o sizi bir şekilde çok iyi bir şekilde hem de besliyor. Lafı çok uzatmadan arkadaşlar size bunlarla ilgili bütün yirmi bir gün boyunca ne yedim, neler hissettim hepsini paylaşacağım. Ne kadar kilo verdim hepsini söyleyeceğim. Amacım tabii ki de kilo vermek değildi ama ilk önce güzel içeceğimi hem de Instagram'a reelimi çekerek başlıyoruz. Bütün malzemelerimi hazırladım ve burada blenderımın çevresine koydum. Malzemelerimde ne var? Şöyle çok az bir şekilde iki dilim elma, bir ince dilim ananas, zencefil ve limon. Limonu aslında kabuğuyla tüketmenin çok çok fazla yararı var. Eğer organik limon kullanıyorsanız, eğer organik limon kullanmıyorsanız organik olmayan limonları, yani birçok limonun kabuğunda eterik yağ var. Ve bu eterik yağ aslında bu zararlı tarım ilaçlarıyla birleştiği zaman vücudumuzda böyle çok fazla bu toksik Bileşikleri içinde barındırdığı için aslında limonun kabuğundan alabileceğimiz yararın önüne geçiyor. O yüzden aslında organik ürünlerle beslenmenin yararı inanın vücudumuz için çok çok fazla. Keşke daha ucuz ve ulaşılabilir olsalar. Türkiye'de acayip fiyatlar arasındaki fark var. Daha önce alışveriş videomda göstermiştim. Burada inanın organik ve organik olmayan ürünler birbirinin bir iki katı değil. Hatta çok yakın bir zamanda İsviçre'de arkadaşlar tarım ilacının kullanılmamasıyla ilgili referanduma gidildi. Gerçi yüzde altmış bir şekilde reddedilmiş, yüzde kırk kişi onay vermiş, yüzde altmış reddedilmiş. Ya bilmiyorum, tabii ki de birçok etkisi olabilir ama hani aslında tarım ilacı kullanmayan Avrupa'da ilk ülkelerden biri olacaktı. Belki organik tarıma zarar verir ya da işte buradan kazanç sağlayan kişilerin belki kazancına engel olur diye de reddedilmiş. Zaten galiba da çalışan bu devletteki çalışanların, bu devletin aslında bunun çok da kabul edilmesini istemediği ile ilgili bir haberde okudum. Lafı çok uzatmadan ve bir kasede arkadaşlar yeşilliğim var. Bunun içinde kale var, nane var, roka var. Böyle bütün böyle yeşillik otları topladım. Bunların hepsinin üzerine birazcık su, bir ölçekte kolajen koyup çok güzel bir içecek hazırlayacağım. Bu sabah yanına da iki yumurta yediğimde kahvaltım bu olacak. İçeceğim ve yumurtam hazır. Yumurtama şimdi birazdan zeytinyağı, kimyon ve turmerik ekleyeceğim. Kahvaltımı aldım. Kahvaltıma turmerik, kimyon ve zeytinyağı koydum. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar, yumurtanın sarısının içinde sadece yağda çözünen vitaminler var. Turmerik yine onlardan biri. Çok yararlı, çok iyi bir baharat. Aslında mutfaklarımızda son zamanlarda, son yıllarda bayağı girmeye başladı. Ama daha önce uzak doğuda kullanılan bir baharat. Bunun birazcık yine size yararlarından bahsedebilirim. Kahvaltımı edeceğim. O arada birazcık hemen bilgisayarımı getirdim. Son modüllerime çalışacağım ve konuya devam edeceğiz. Kahvaltım bitti ve şu anda sizi aslında çok da sıkmadan size öğrendiğim şeyleri kendi hayatıma nasıl geçirdiğimi, neleri düşündüğümü ya da nasıl yorumlar yaptığımdan biraz bahsetmek istiyorum ki siz de bu şekilde kendi hayatınıza, kendi yediklerinizle birlikte başka bir düzen, işte egzersiz hayatı, başka şeyler koyarak kendinize çok güzel bir şekilde düzen oluşturabilirsiniz. Tabii ki de konu çok geniş, tabii ki de konu koçlukla ilgili. Yani gidip de birine koçluk yapmaya başladığınız zaman tabii ki de onu on beş ya da yirmi dakikalık bir videonun içine sıkıştırmıyorsunuz. Online görüşmeleriniz var, onun size soruları var. Hani o zaman çok daha farklı oluyor. Ama burada özellikle değinmek istediğim, mesela kahvaltımdan başlayayım. Gördüğünüz gibi yumurtaya turmerik ekledim. Şimdi turmerik aslında ya da bu kurkumin miydi, curcuma mı, böyle Türkçe, artık Türkçe, Fransızca ve İngilizce adları birazcık kafamda karışık. Bu eklediğim baharatın ekleme sebebim aslında bununla ilgili acayip böyle güzel çalışmalar, Mehmet Öz bahsediyordu hatta. Çok güzel Çalışma sonuçları gördüğüm için evime alıp yumurtamı eklemeye başladım. Çok yoğun bir tadı yok. Kesinlikle belki siz çok daha önceden kullanmaya başlamış olabilirsiniz. Ama kansere karşı acayip böyle mükemmel bir baharat olduğunu çalışmalardan, hatta kanserli hastalarda bile bu baharat kullanıldığında kanserin gidişatı ya da işte o hastaya, hastayla olan kanserin ilerleme evresiyle ilgili bile çok güzel çalışmalar gördüğüm için bu baharatı alıp kullanmaya başladım. İçeceğimin içine zencefil koydum, ananas koydum çünkü zencefilin ve ananasın acayip fazla yağ yakıcı özelliği var. Ve bunu siz kolajenle, yani vücudumuzun temel protein ihtiyaçlarından biriyle birleştirdiğinizde çok güzel bir içecek ortaya çıkıyor. Kendime bu şekilde kahvaltılar hazırlıyorum. Yumurtaya gelirsek yine öğrendiğim bilgilere dayalı söyleyeceğim. Bazı kişilerin yumurta çok alerjik bir besin öncelikle. Sizin buna alerjiniz olabilir, alerjiniz olmayabilir ya da siz vegan olarak ya da vejetaryen olarak bir şekilde hayvansal gıdaların hiçbirini tüketmiyor olabilirsiniz. Her zaman başka alternatifler var tabii ki de protein tüketmek adına hayvansal gıda almıyorsanız. Ama ben özellikle et sevmiyorum, çok tüketmiyorum ama yumurtadan vazgeçemeyeceğimi biliyorum. Vücuduma baktığım zaman bana herhangi bir zararını görmediğim, alerjik herhangi bir etkisini görmediğim için yumurtayı çok severek tüketiyorum. Sizin de bu gibi konularda kendinizi dinleyip, çünkü alerjiniz var mı, beslenme düzeniniz nasıl, kendinize bazı sorular sorduktan sonra aslında yumurtayı tüketmeye devam edebilirsiniz gibi bir şey söyleyebilirim. Ve konuyu çok uzatmadan size yirmi bir günlük şekersiz beslenme düzenimden bahsetmek istiyorum. Peki neden bunu seçtim? Neden yirmi bir gün şekersiz beslendim? Zayıflamak mı istiyorum? Buna ihtiyacım var mıydı? Hayır, zayıflamayı hiç düşünmedim. Ama kesinlikle sağlıklı beslensem bile ben de her akşam oturup televizyonda dizi izlerken, bir şey yaparken böyle sağlıklı olduğuna inandığım işte bir sürü çerez, işte bazen cips, böyle abur cubur tüketiyorum her akşam. Ve her seferinde şunu derdim, ya ben bunları yemesem acayip zayıflardım filan diye düşündüğüm şeyler olurdu ama yemekten de vazgeçmezdim. Şekersize gelince aslında tükettiğim şeyler, belki benim yaptığımı söyleyeceğim. Belki dışarıda diyetisyenlerin ya da başka tecrübesi olan insanların yaptığı yirmi bir gün şekersiz uygulaması farklı olabilir. Ben meyve tükettim, çok abartmadıktan sonra evet meyveden aldığım şekerim var. Fruktoz meyvedeki şeker normal beyaz şekerden çok farklı. Öncelikle fruktoz arkadaşlar basit şeker, yani monosakkarit diye geçiyor. Ama yediğimiz beyaz şeker arkadaşlar disakkarit ve vücutta inanın bunun sindirim bile çok daha farklı evrelerden geçiyor. Meyvelerden alınan şeker kesinlikle beyaz işlenmiş şekere göre kesinlikle daha sağlıklı, vücudumuz için daha yararlı. Çünkü aynı zamanda meyvelerin içinde çok güzel lif kaynakları var. Polifenol içeriyorlar, renk renk. Bunlar yine aynı zamanda Çok antioksidan özelliği çok yüksek olduğu için yine vücudumuz için çok yararlı besinler. Meyve tükettim. Peki neler yaptım, neler tüketmedim? Hazır gıdanın hiçbirini tüketmedim. Hiçbir şekilde paketli gıda, işte akşam yediğim abur cuburlar ya da böyle bir sürü akşam tabağıma sağlıklı diye doldurduğum işte çerezler, işte kabuklu meyveler falan böyle bir sürü bunları tüketmedim. Neler yaptım? İki öğün beslendim. Sabah on iki, on iki buçuk gibi birinci öğünümü yedim. Akşam altı, altı buçuk gibi de ikinci öğünümü yedim. Yediğim öğünlerin hepsini zaten şu anda aslında Instagram'a paylaştım, koydum. Yine şekerle ilgili çok fazla çalışma gördüm. Bir sürü şeker, aslında tatlandırıcı diyeyim ben. Çünkü tat veren herhangi kaynaklar. İşte maple şuruptan bahsediyor, stevia'dan bahsediyor, hurma şurubundan bahsediyor. Biz zannediyoruz ki beyaz şeker yemeyip yerine işte maple kullanalım, ondan şunu koyalım, bunu koyalım. Zannediyoruz ki oh, tamam şu anda sağlıklıyız. Aslında hiç alakası olmadığını, beynimizin aslında karbonhidrat ihtiyacı, beynimizin en önemli besin kaynağı karbonhidrat. Ama biz beyine karbonhidrat vereceğiz diye günlük iki yüz gram, yüz elli gram karbonhidrat almaya hiç gerek olmadığını gördüm çalışmalarda. Ve bunun sonucunda da dedim ki bunu denemek istiyorum. Gerçekten ben de bu denilen etkiler ortaya çıkacak mı? Karbonhidratla ilgili bir grup üzerinde yapılan çalışma sonucu şöyleydi. Bir insan grubu var. Karbonhidratı işte bir veriyorlar, bir on gün on beş gün yiyor, sonra bir on on beş gün yemiyor. Böyle düzenli beş gün yiyorlar, bir hafta yemiyorlar. Bunun gibi şeyler. İlk başta karbonhidrat yemediklerinde, yani o şeker alınmadığında, biliyorsunuz karbonhidrat da bir şeker çeşidi. Zaten şeker C altı, H on iki O altı, karbonhidrat dediğimiz şey karbon ve hidrojenli bileşikler zaten. Kimyasal yapılarını acayip iyi biliyorum inanın. Bu grup çalışmasında ilk başta şeker yiyorlar. Herkes keyfi yerinde mutlu. Sonra şekeri kestikleri zaman acayip böyle bir sinir, özellikle birinci haftada ortaya çıkan böyle fazla bir sinir, bir depresif hal ortaya çıkıyor. Ama sonra bu insanlar şeker ya da karbonhidrat alımını sınırladıkları an dikkatli ilerledikleri zaman daha fazla enerjik, daha zihinleri açık, daha böyle o yorgunluğun gittiği böyle bir sürü güzel etki de gözlemleniyor. Ben de aynısını dedim. Acaba bende gözükecek mi? Yani bende resmen ortaya çıktı. Ben bu şeker almayıp hazır gıdayı bıraktığımın altıncı günüydü. Çok fazla sinirliydim. Ya sürekli kendime şey soruyorum. Ben bunu neden kendime yapıyorum ki? Ya ne gerek var? Ben zaten kilolu değilim ki. Ya böyle sürekli kendime bahaneler üretip aslında her an vazgeçmeye çalıştığımı ve çok böyle sinirli, etrafta sinirli olduğumu fark ettim. Bir iki gün sürdü. iki üç gün diyelim. sekizinci dokuzuncu gün çok daha iyiydim. Hatta bu sefer kendimi o grup dönemi atlattığım için kendime acayip böyle inancım geldi. Bak yapabiliyorum demek ki. Tek sorun dışarı çıktığım zamanlarda oldu ama bu yirmi bir gün özellikle deneyeceğim diye dışarı çıktığımda da beslenme planımı bozmamaya gayret gösterdim. Dışarıda olmadıktan sonra, çünkü dışarıda şekersiz bir şey bulmanın imkanı yok.
Yine bir çalışma var. Size şu anda Instagram zaten hemen buraya koyarım, Instagram'da hep paylaştım. Hani çok sağlıklı besleniyoruz. İşte sabah müslimizi yedik. Sonra protein barımızı yedik. Birkaç hurma yedik. Böyle hani gayet süper beslendiğimizde bile aldığımız karbonhidrat oranı beynin ihtiyacı olan karbonhidrat oranından çok daha fazla. Beynimizin ihtiyacı olan karbonhidrat böyle elli gram altmış gramken bizim günlük tükettiğimiz karbonhidratlar iki yüz gramlara çıkıyor. Ve biz ne kadar çok karbonhidrat tüketiyoruz, o zaman işte bunlar yağ çevrilip vücudumuzda depolanmaya başlıyor. Hani asıl sorun aslında bizim tükettiğimiz yağlar değil, hani yağı kesip diyet ürünler kullanmak değil. Asıl sorun fazla fazla tükettiğimiz karbonhidrat ve şekerden kaynaklanıyor. yirmi bir gün sonunda yaklaşık iki buçuk ya da iki nokta yedi gramlık bir kilo verdim. Ama bu verdiğim kilonun çok sağlıklı olduğuna inanıyorum. Neden sağlıklı? Çünkü aç kalmadım. Hiç aç kalmadım. Yediğim öğünler hem vitamin hem yağ, ya birçok açıdan dengelenmiş. Hepsini ölçmeyi öğrendiğim için artık hani makroları saymayı, karbonhidrat, protein, bunlar bizim makrolarımız. Protein, karbonhidrat ve yağ dengemiz. Bunların artık hesabını bildiğim için kendime göre hesap yaptığımda her şeyden yeteri kadar aldığıma inandım. Karnım hiç aç değildi. Peki neden kilo verdiğimi sorursanız bence şöyle bir etkisi var. Ben o yediğim abur cuburu kestim. Dışarıdan aldığım çikolatalar bitti bir anda. Her akşam oturup yediğim böyle bir avuç bir kase saat onda on buçukta yediğim işte güya sağlıklı olan işte cevizler, bademler, işte yanına meyve kuruları, kuru kayısılar, bir anda bunları yemeyince vücut otomatik olarak hani altıdan yediden sonra vücuda bir şey girmeyince sudan başka ya da bitki çayından başka vücut otomatik olarak zaten kilo verdi. Bu hani benim vermeyi planladığım bir kilo değildi. Belki de sizin kendi vücut indeksinize göre belki çok daha az kilo ya da çok daha fazla kilo verebilirsiniz. Çünkü her bünye farklı, her vücut farklı, her vücutta her diyet arkadaşlar farklı etkilere sebep oluyor. Gelelim öğrendiğim diyetlere. yüz tane diyetten aslında ne öğrendim, kendime ne çıkardım diye düşünürseniz şunları gördüm. Bu yüz tane diyet aslında herkes farklı bir şey savunuyor. Mesela bir tanesi diyor ki işte paleo denilen bir diyet var. Sadece eski insanlar gibi, yani taş devri gibi onlar nasıl besleniyorsa biz de aynılarını yiyelim. Onlar işte bitki mi üretiyorlardı, bilmem işte tarımcılık mı yapıyorlardı, dışarıda hayvanı buluyorlardı, yiyorlardı, hayvan ürünlerini yiyorlardı. Bir tanesi böyle diyor. Diğeri diyor ki hayvan ürünlerinin doymuş yağı çok fazla, işte vücudumuza şöyle zararlı, kalbimizde böyle etkileri var. Vücudumuzda işte doymuş yağ olarak bu şekilde depolanıyor, bunlar kolesterol filan. Hepsinin aslında diğerini çürütecek bir etkisi, bir artısı ve bir eksi yanı mevcut. Ama yapılan diyetlerde asıl önemli olan bize en sonunda her diyet uygulandıktan sonra bütün diyetleri uygulayan gruplar, yaş aralıkları, kadınlar, erkekler ve başarı oranları üç yıl beş yıl geçmiş, peki bu kilo korunmuş mu gördüğüm zaman en başarılı diyetin Akdeniz diyeti olduğunu gördüm. Çünkü bu diyette fazlaca sebze var, sebze ağırlıklı, sebze ve meyve ağırlıklı besleniyor. Özellikle sebze, böyle bol renkli, yeşil yapraklı işte biberler, güzel sebzeler ve bu durumda tabii tarım ilacı olmayan sebzelerden bahsediyorum. Ve bu insanlar kiloyu verdikleri zaman, ki karınları da tok bu arada, aç kalmıyorlar, bu verdikleri kiloyu uzun uzun bir süre muhafaza ettiklerini görüyorum.
Ben şu anda Akdeniz diyetimi uyguluyorum. Herhangi bir diyet uygulamıyorum ama kesinlikle beslenme düzenim şu şekilde değişti. Çok fazla sebze, meyve almaya başladım. Önceden de alırdım ama şu anda artık böyle her renkli sebze böyle bana acayip böyle lezzetli ve vitaminli gözüktüğü için onlarla ilgili çok değişik tarifler ürettiğim için kullanmaya başladım. Unla ilgili, karbonhidratla ilgili yine bir sürü glutenden bahsediyorum özellikle. Daha önce bahsetmiştim, gluten alerjisi, işte çölyak hastalıkları, o glutene karşı duyarlılık, birçok böyle insülin direnci, hepsi buna bağlı bir hastalık. Bu sebepten dolayı bunları gördükten sonra un evimde yok mu? Var ama artık beyaz un yerine mutfağıma çeşit çeşit değişik unlar, kara buğday unu, nohut unu, işte Hindistan cevizi unu, başka unlar almaya başladım. Tam buğday unum var, illa kullanacağım zaman badem unum var, yine kendim yapıyorum bademi, kendim işte ıslatıyorum, sütünü çıkartıyorum. O elde ettikten sonra onu fırına atıyorum, kurutuyorum. Her şeyi aslında birçok şey evde kendiniz üretebilirsiniz. Unları bu şekilde kullanmaya başladım. Ekmek yapacağım zaman önceden işte iki su bardağı, üç su bardağı beyaz un yanına işte maya, şeker koymak yerine şu anda yaptığım ekmekler birazcık daha nohut unlu, işte protein oranını yükseltmeye çalışıyorum. İçindeki gluten oranını azaltmaya çalışıyorum. Çünkü gördüğüm çalışmalardan dolayı bunları uygulamaya başladım. Hormonların vücutta acayip böyle etkileri olduğunu, en azından zararlı bir şey yediğimizde Allah kahretsin, Allah'ım ben bunu yedim kendimi çok kötü hissediyorum demek deyip de vücudunuzdaki hormonları alt üst etmek yerine ya ben zaten sağlıklı besleniyorum, ne olacak ki şu anda bunu yedim, tamam gideceğim eve kaldığım yerden devam edeceğim demenin aslında vücudumuza ve beynimize çok çok büyük yararları olduğunu, ya her sabah işte güne kafeinle başlayıp, kahveyle başlayıp, işte yeşil çayla başlayıp aslında o kafeinin vücutta on iki saat düzgün atılmadığını ve kafeinin bir şekilde işte vücutta bağımlılık yaptığını, bu kolalara ya da işte enerji içeceklerine kafeini sonradan ilave ettiğini, bunun aslında vücudumuzdaki etkileri, yani inanılmaz, anlatılmaz çalışmalar gördüm. Son olarak şunları söylemek istiyorum. Aslında sağlıklı olmak sadece bizim yediğimiz, içtiğimiz tabii ki de değil. Hayat koşullarımız, çevresel koşullar, para durumumuz, yaşadığımız iş hayatımız, streslerimiz, ilişkilerimiz, ya inanın çok çok fazla boyutsal tarafı var. Ve siz bunların hepsini düzenlemeden aslında yine muhtemelen süper bir uyku olup işte kabızlık problemimizi, sindirim problemimizi halledip normal hayata dönmemiz birazcık daha zor olacak. Yaşadığım ülkelere baktığımda hani birkaç örnek vererek bitirmek istiyorum ki hani aslında genel anlamda sağlığın ne olduğunu ya da yaşamın, sağlıkla yaşamanın ne olduğunu belirtmek istiyorum. Yaşadığım ülkelere, Japonya'ya, Türkiye ve İsviçre'ye baktığımda geçen Twitter'da işte haberlere bakarken gördüğüm bir konu üzerine bunu araştırdım. Yaşam ömrü olarak en üst sıralarda Japonya vardı. Japonya'nın biraz altında, Japonya ikinci sıradaydı galiba. İsviçre dördüncü sıradaydı. Türkiye'ye baktım, Türkiye'de elli ikinci sıradaydı. Hani hiç kötü bir sıra değil aslında bütün dünyadaki ülkeleri düşünürsek. Türkiye'nin yeri de böyle gayet bu yaşam ömrü Beklentisi açısından gayet yüksek bir yerdeydi. Dedim ki Japonlar bu kadar karbonhidrat ağırlıklı beslenirken, bu kadar pirinç yiyorlarken nasıl bu kadar uzun yaşayabiliyorlar ya da nasıl sağlıklarını koruyabiliyorlar diye düşündüğüm zaman aslında bunların hepsine bir puan verdiğimde işte onların yedikleri, yaşadıkları, iş hayatı, stresleri, aynı şekilde İsviçre'ye baktığımda işte tükettikleri alkol ya da tükettikleri fazla doymuş yağlı bir sürü peynir, yaptıkları sporlar, her şeyi karşılaştırdığım zaman aslında Japonya'nın neden İsviçre'den bir basamak üstte olduğunu ya da İsviçre'nin niye altta olduğunu anlamak aslında çok da zor değil. Belki Japonya'nın bu genel olarak kültürlerinden gelen yaşadıkları bu stres, kendilerini etkileyen bu yoğun stres olmasa zaten Japonya muhtemelen o büyüklüğüyle, o kalabalıklığıyla bir numaraya yerleşirdi diye düşünüyorum. Türkiye'ye baktığımız zaman herkeste bir öncelikle geçim sıkıntısı, hepimizde bir geçim derdi. Bununla uğraşırken zaten işte yoğun çalışmamız, hayatımıza getirdiği stresler, hani kimse o anda organik mi yedim, Allah'ım bu şey benim için sağlıklı mı, işte ben gideyim turmerik tüketeyim, yok işte superfood olarak bunlardan alayım gibi hesaplara dönemediği için Türkiye'yi aslında asıl kurtaran, bu elli ikinci sıralara taşıyan bence sağlık sistemiydi. Türkiye, çünkü şunu biliyorum, Japonya'da da burada da yaşarken tanıdığım arkadaşlarımdan da öğrendiğim şey şu ki herkes hasta olduğunda Türkiye'ye gidelim, Türkiye'ye gidelim. Yani Türkiye'nin sağlık sistemi çok iyi olduğu için doğal olarak insanlar, burada yaşayan Türkler hep Türkiye'ye gitmeyi tercih ediyor. Ve Türkiye'de aslında elli ikinci sıraya taşıyan herhalde en büyük şey hem kendinize olan, böyle insanların birbirine olan bağlı. Çünkü ilişkiler çok önemli. Uzun yaşamak istiyorsanız kendinize ait hissetmeniz, tabii bir sürü şey yaptıktan sonra bir gruba, bir yere, bir şeye ait hissetmeniz çok önemli. Türkiye'de bu birlik beraberlik hissi çok yüksek. Aynı zamanda da sağlık çok iyi olduğu için elli ikinci sıraya yerleştiğini düşünüyorum. Madem karbonhidrat bu kadar zararlı, o kadar kötü, işte çiğ balık şöyle böyle diye düşündüğümüz zaman Japonlar nasıl o zaman uzun uzun yaşayabiliyorlar, yaşıyorlar ve ömürlerini seksenli, seksen beşli, doksanlı yıllara çıkartabiliyorlar. Japonya'da yaşarken Japonlar neden zayıf videosu yapmıştım ve gayet izlenmişti. Ama şu anda biliyorum ki önemli olan zayıf olmak değil, sağlıklı olmak. Yani Japonlar neden uzun yaşıyorlar? Artık sebeplerini biliyorum. Bence bu çok daha anlamlı ve çok daha kıymetli. Sağlık bir bütün, sadece kilonuzu düşünmekten vazgeçin diyerek arkadaşlar videomu sonlandırıyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese Lozan'dan selamlar. Bay bay.